Ali,
Hı.
sen şimdi hep böyle balığa falan çıkıyorsun ya. Bazen de fırtınada filan.
Evet.
İşte ben de sana bu yüzden bir şey getirdim. Bunu babam vermişti bana. Yanından hiç ayırma demişti. Seni korur demişti. Gerçi öyle pek şahane bir hayatım olduğu söylenemez ama ben seni tanıyınca bunun beni gerçekten koruduğunu anladım. Ve bu yüzden bunu sana vermek istiyorum. Seni de korusun diye.
Korusun Deniz kızı. Korusun.
Söyle bakalım Deniz kızı nasıl düştü yolun buraya?
Ben annemi çocukken kaybettim. Bir yıl evvel kazadan sebep babamı da kaybedince kalmak istemedim orada. Buralara kadar geldim. Kaza değildi esasen. Kalp krizinden kaybettim babamı. Ali saz çaldığınızı söyledi. Nasıl öğrendiniz? Ders mi aldınız?
Aldım ya dersimi. Hem aldım hem çalıştım.
Belki bana da öğretirsiniz bir gün.
Öğretirim tabii. Ama bir şartla.
Tabii. Ne yapmam lazım?
Bu Ali'yi kendine gövde bileceksin. Sen yokken ondan ses çıkmayacağını unutma.
Peki nasıl yapacağım onu?
Ömrünü gereceksin, ömrünü. Tel niyetine. Deniz kızı olmak kolay değil.
Ali buralardan hiç ayrılmadığınızı söyledi. Ben de sebebini merak ettim.
Ha, sebebini diyorsun.
Aklımı bekliyorum. Aklım başıma gelsin diye. Ben bekliyorum. Bu toprak bu ev bekliyor. Bu ağaçlar bekliyor. Bu masa, bu zeytin. Giden geri gelir mi? Onu bekliyorum.
Haydi bakalım. Balıklar oldu. Evet. Hadi başlayın.
Sevdim seni Deniz kızı. Hep gel. Yine gel. Bu oğlansız da gel.
Gelirim Yusuf Baba. Yusuf Baba buradaki kimseye benzemiyor.
Buralardan değil de o yüzden. Sonradan gelmiş.
E neden gelmiş?
Leyla'sının peşinden. Birbirlerini çok sevmelerine rağmen babası onu buradan birine vermiş. Orası nere, burası nere? Yusuf Baba da kalkmış onun peşinden buralara kadar gelmiş. Leyla da düğün günü o adamla birlikte olamayacağı için kendini uçurumdan aşağıya bırakmış. İşte o gün bugündür onun gelmesini bekliyor. Aslında bütün aşıkları bekliyor. 1000 yıllık ağaçlar gibi.
Bedeli ne olursa olsun. İnsan istemediği birine karşı gelmeli.
Gelmeli Deniz kızı. Gelmeli. <laughs> O zaman çalışmanı istemiyorum. Nevinin kadını olacaksın.